New Bordeaux, a modern city with traditional Southern values.
123 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Xbox Series X'te Mafia 3 oyunu oynayacağım arkadaşlar.
I underestimated how far he was going to go, what he was willing to do.
Şu anda trailerını izliyorsunuz.
Visit the historic French Ward and enjoy local cuisine at one of our five-star restaurants.
Oyunu dün indirdim arkadaşlar. Bugün de dışarıdan çekimle şöyle bir ilk bakış yapacağım.
Killing them wasn't enough. Lincoln Clay was using them to send a message.
Bakalım oyun nasıl?
Or spend the afternoon in the bayou and take in its natural splendor.
İşte görüyorsunuz be.
Sal Marcano had no idea what he was going to unleash.
Mafya oyunları sevdiğim bir oyun arkadaşlar.
New Bordeaux, safe, family-oriented fun.
Mafia 3 her ne kadar 1-2 gibi iyi olmasa da ortalama bir oyun diyebilirim
Make it your next vacation destination.
This city survived the War of 1812, the Civil War, and God knows how many hurricanes.
arkadaşlar. Daha öncesinde tabii ki de oynadım. Açıkçası çok sevdiğimi söyleyemem.
But when Lincoln Clay went after the mob, he inflicted more damage all the wars and hurricanes combined.
Ama bakacağız. Bugün bir de dışarıdan çekimle oynayıp kanalıma atacağım arkadaşlar. İşte Mafia 3. Görüyorsunuz be. Evet. Her zamanki gibi yeşil kolumla oynuyorum.
Lincoln's mother abandoned him in 1947, a couple of years after he was born.
Hadi oğlum geç şunu ya.
Mother, I heard she was Dominican. I always figured his father was white, maybe even Italian. Not that it mattered. Back then, if you looked
Evet arkadaşlar, ben trailer'ı geçtim. Ve şimdi başlıyoruz. Çok güzel be, evet. Şöyle bir 10-15 dakika bakış atacağım. Ve karakterimiz görüyorsunuz.
Still say this is the craziest goddamn thing I ever heard. Using real money to rob the feds.
Kolu çekelim artık değil mi?
Hell, man, not like this is our cash. This all came from Scaletta. Besides, peanuts compared to what we're gonna haul out of there.
Is everything we need to burn?
Yeah, that's it. I grabbed the keys to the truck, then we can get the fuck out of here.
Biraz da sesini açalım. Evet, şimdi başlıyoruz.
Keys in the other room. Grab them so we can get the hell out of here.
Şunu mu atacağız lan? Dur bakayım. Unuttuk abi ya. Şöyle miydi?
Hey, man, grab those keys.
Aa, şuraya gideceğiz. Dur, dur, pardon.
Still not sure about leaving him like this.
He came through with the truck just like we asked. Even greased his partner to make it look good. If you got doubts, why take the chance?
Evet, anahtarı aldık. Ve şimdi gidiyoruz.
We should get going. You got the keys so you can drive.
Come on, let's get the hell out of here.
Yok, ne yapacaktık lan? Şuradan mı çıkacağız?
Abi kaç sene oldu ya oynamayalı. Yemin ediyorum ya. Bunu ilk PlayStation 4'te oynamıştım arkadaşlar. O dönem. Hadi lan. Hadi lan. Aracımız çalıştı. Bindi mi lan bu herif? Ha binmiş. Ulan adam bir bindim der ya. Nasıl adamsın lan? Evet şu anda gidiyoruz arkadaşlar. İndik bir kıyamete, gidiyoruz alamete.
Take it easy here in the town. We don't need the cops crawling up our asses.
Abi biraz sesini kısalım ya televizyonun.
Oh, that poor fuck back there. He ain't got no idea what he's in for.
Evet şöyle devam edelim.
What was his cut? 5%?
Thereabouts, not like he'll be able to spend it. Feds will be watching his every move for the rest of his life. Probably be better we just whacked him.
If I learned anything in Nam, always a good idea to dangle someone out there.
Bu oyunu dediğim gibi arkadaşlar, PlayStation 4'üm vardı o dönem.
Use them to get everybody's attention, and you just slip away.
So answer me this.
Onda oynamıştım.
What's the craziest thing you saw over there?
Daha sonrasında
You want to know.
Hell, man, I'm a taxpayer. I got the right to know how my money's being spent.
Xbox One S aldım.
Oh, Georgie Marcano pays taxes.
Ve şu görmüş olduğunuz oyunu
Damn right I do. That's how they got Al Capone, and I ain't going to prison for no fucking tax bill.
One S'te oynamıştım ikinci olarak. Şimdi de Series X'te oynuyorum
You gonna answer the question or what?
We
arkadaşlar.
on the coast of Quang Ngai, evacuating the civvies before Charlie overran everything.
Hadi be.
Anyway, we getting him onto a medical ship. And this woman walks up. She got a baby in one hand and a leash to a pig in the other. She starts up the ramp, and the MP stops her and tells her, you can only bring one thing on board. So she tosses the baby into the water.
Hadi gidelim.
MP goes ape, tells someone dive in after the kid, starts...
Dur lan yavaşlan yavaşlan. Oğlum bu ne lan?
You're gonna attract the cops.
Oğlum bu ne lan? Arabada fren tutmadı lan.
Where was I? So she tosses the baby into the water.
Dur abi dur şöyle gidelim ha.
MP goes ape, tells someone dive in after the kid, starts screaming at the woman, wants to know what the fuck she's thinking.
Nasıl bir fren var lan bu arabada?
You know what she says to him?
Muhtemelen araç zırhlı olduğu için değil mi arkadaşlar?
She says, I can always have another baby.
Jesus fucking Christ.
Hey man, you asked.
<laughs> Yeah, but I thought you were gonna tell me a story about some gook getting his dick blown off or something.
Let's go lan.
I mean, god damn.
It's not a fault. Not like you think. Conditions over there, man. Jesus Christ. One day you're raising cattle, tending your rice.
1100 metre var daha.
Next day everything bomb flat.
Hadi oğlum ya.
Put people up against the wall.
Bitmiyor lan. Git git bitmiyor yollar.
They will do anything to survive.
That better been one delicious fucking pig.
Şunu da solla.
123 YouTube kanalımda dışarıdan çekimle Mafia 3 oyun heyecanı tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Yavaş oğlum yavaş. Yavaş şuradan yavaş. Abi fren tutmuyor ya.
Y'all at the reserve probably won't be too keen on you waltzing around with that piece of yours.
Araç zırhlı olduğu için değil mi? Ağır.
I'll just leave it under the seat.
Nereye geldik? Aa, 200 metre. Güzel. Yaklaşmışız. Çekil oğlum çekil lan.
O çocuk gülüşün aklımdan
Abi bunlar ayağıma dolanıyor ya.
Time to see if these forged IDs are worth a fuck.
gitmez. Yalvarsam Tanrı'ya yazımı silmez.
Oo, geldik. Şuraya mı gireceğiz?
Boşalan kadehler teselli etmez.
Evet. Abi ki oraya gireceğiz değil mi?
Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Kimlik kontrolü yapılıyor.
Boşalan kadehler teselli etmez.
İyi bak lan iyi bak salak.
Back it up to the loading dock.
Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Geri zekalı. Vay be.
Some of these fellas might get a little rough with the language and...
Well, ain't like I never been called nigga before.
I know, but I'm just saying if I go along with it, ain't nothing personal.
Dediğim gibi arkadaşlar 10-15 dakika Xbox Series X'te Mafia 3 oyun oynayacağım ve ilk bakış yapıyorum arkadaşlar.
The only thing I care about, getting our hands on that money.
Evet. Exit the vehicle. Araçtan in diyor. İndik.
When I say something about being hot, that's when we make our move.
Şimdi ne yapacağız abi ya? Dur bakayım.
All right.
Alright, alright. Lan. Aa, şuraya mı gideceğiz?
All right, here we go.
Ha dur. Çekil.
Put your IDs up to the glass. We're part of the Boeing crew.
Aç kapıyı aç.
Howdy.
Oha be.
The fuck's this shitheel doing here?
Affirmative action.
Lan.
You know how it is.
Old country is spinning around a goddamn toilet.
Evet biz de giriyoruz. Abi unuttuk oyunu ya. Neredesin lan? Nereye gitti lan bu herif?
You can follow me.
Ha şurada.
As for you, go on and grab those bags off the truck. You'll be carrying them to the burning room. How much y'all bring in?
Evet.
$238,546.
Şunu aldık.
Small bills mostly.
Onu da aldık.
I'll have Miss Gale call up to your office when we're done.
Follow the guard.
She'll confirm the delivery.
Appreciate it.
Dediğim gibi arkadaşlar 3-4 sene oldu bu oyunu oynamayalı.
You need to check that scatter gun. You packing anything?
Çekil al.
Still in training.
Al lan salak.
Good. One less goddamn thing for me to worry about.
Çekil lan.
You can pick it up on the way out.
Ha, şuraya gideceğiz, evet.
Burning room's down in the cellar. This way.
This way, this way. Şu anda Series X
I ain't seen y'all around these parts before.
Yeah, I was over in Georgia for a while.
grafiklerini izliyorsunuz arkadaşlar.
He just got out the service.
And my cousin's been trying to get on here for over a year now. Was in the Navy for 2 tours, got medals falling out of his ass.
Hadi oğlum, takip ediyoruz hadi.
Government tells him thanks, but no thanks.
That's a crock of shit if I ever heard one.
Sad day when a God-fearing white man can't get a job, and any old nigger who staggers in is hired on the spot.
Normalde oyun içi alacaktım fakat böyle oynamak istedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok değil mi? Giriyoruz mu lan şuradan? Ha. Nereye koyacağız?
You bastards better not be playing with each other back there.
Hayır abi, benim anlamadığım.
<laughs> Fuck you!
Bu paraları niye ben taşıyorum sadece?
Christ, look at that. Didn't know y'all held that much gold.
Yardım edecek başka adam yok mu lan?
That Washington's been shuffling around on account of the war. It's here, then he gets sent to Dallas, and it comes back.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
It doesn't make a lick of goddamn sense. Here we are.
Ha, masanın üstüne mi koyacağız?
Put those bags on the table there.
Evet. Çok şükür be. Çok şükür be. Abi paralara bak ya.
Never done this detail before. Figured it'd be bigger.
Binlerce dolar değil mi?
It gets the job done. Only time there's a problem is when the flue clogs up.
Oha lan, niye yakıyor?
Fuck, that's some heat right there.
Used to use coal for it, but a year or so back we switched over to oil. Maintains a more consistent flame.
Here's some guy come around the house trying to switch me over to oil.
Ha şey.
Told him I wasn't interested.
Dur.
I never was neither till I saw this.
Oha be, işte başlıyoruz.
God, that guy was an asshole.
We need to move. Danny and Ellis should be coming up any time now.
All right, give me a second.
At lan şunu. Hadi be. Aç lan.
All right, you take care of those guards. Keep your ass down. You don't want them getting a drop on us.
Abi silah var mı?
I know what the fuck I'm doing.
Şedü medifek. Dur. Ha, R, S bas. Eğil diyor. Şunu mu alacağız şimdi?
You know that house we've been renting out? Called over there last night. Told them I wanted to sell it. Told them they needed to be out in 2 weeks.
Evet, bunu da hallettik.
And the man, his name's John.
Şimdi şu lavuğu halledeceğim.
Huh?
Bunu da hallettik. Oh, silah alıyoruz, tamam.
Come on, we need to get this vault open.
Come on baby, come on baby. Oh be. Neredesin lan? Ha. Şuraya geliyoruz. Tamam, gelelim.
Oh, I hope this combination Scaletta got us.
Abi çok iyi be. Başlıyoruz. Başlıyoruz be. Hadi 40, 50. Ne yaptı lan bu?
I'll be damned. All right, go for it, Godzilla.
Milyon dolarlar. Abi şuraya bak ya.
Beautiful.
Vay be.
All right, I'm gonna take care of this room. You see what you can get from outside.
Abi paralardan biraz gönder lan.
Once these boys punch through with that drill, we're gonna start drilling this down.
Bu ne oğlum? Actually. Aha zil bastı.
Damn it!
Alarm zili çaldı ve
You triggered the fucking alarm?
Shit, I didn't notice this cage was on a different system.
haliyle ortalık karışacak.
All right, we're gonna hold off the guards until Danny's done drilling. Hey, we're gonna pull this off.
Eğil oğlum eğil. Ha. Lan.
Fucking robbery!
Lan.
Y'all see him? Right there.
Dur oğlum dur şöyle. Abi mekaniklerine alışmam lazım ya. Aha be. Hadi lan.
Got me stuck!
Güzel. Birini hallettik.
Get around this asshole. There he is! Taking cover.
Güzel. Aha.
All set to shoot. Want some more? Get this asshole off me!
Abi mermi bitti ya.
See what he's doing? Now you got me to deal with, boy.
Bu da tamam. Şu ne?
He ain't seen the likes of...
Şuna vurayım mı lan?
Get those cocksuckers!
Hadi oğlum gel. Oha nerede lan bu herif?
Oh, he's gonna go down.
Şunu alalım. Pompalı. Güzel. Ha, geri mi geliyorsun?
Goddamn, we sure kicked the hornet's nest this time.
Only way we walk out of here is if we get the weapons stored in that armory.
Lan şerefsiz hiç yardım da etmedi ya.
Bust the door, but I'll watch our asses.
Namussuz ya. Şunun kafaya sıkacaksın şöyle var ya.
My old man's gonna shit a brick when he hears about this. Fuck! Fuck! Come on, open!
Hadi oğlum salak. Geldiler lan.
Give me that damn thing.
Herifte güç yok ya. Ne yapıp edip biz yardım ediyoruz. Dur. Oh be, yaptık. Şunu alalım. Abi silaha bak. Şu ne? Güzel. Bunu da aldık. Şimdi buradan çıkıyoruz mu? Evet dediğinizi duyar gibiyim.
Shit, man, these guys ain't fucking around.
Faced way worse than this over in Nam. Little smoke don't mean shit. Stay close to the vault, watch for the drill. I'll deal with these assholes.
Got a beat on the dumb bitch.
Oha!
Here he is. Get over here.
Well, Sammy had men all over the place.
Ne oldu lan?
And one of them worked at a cleaner's and stole the uniforms Giorgi Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery.
Ne oldu lan?
Another one was a janitor at the Federal Reserve, and he provided a rough layout. The robbery of the Federal Reserve was timed perfectly, and none of it would have been possible without the involvement of Sammy Robinson, Lincoln Clay, and the rest of the black mob.
Evet, 1968 yılında geçiyor. Adamlar yakalandı mı onu anlamadım ya. Evet, değil mi? Yakalanmış.
You just come from Vietnam?
That's right.
I was a Marine in the Pacific. You take it from me.
Pacific, US Army.
Just because you're home doesn't mean you're back. You understand? People around here, they don't get it.
Bakıyorum şöyle ve 18 dakika olmuş arkadaşlar. Ve ben burada noktalıyorum.
Never will. <laughs> Keep your ass out of trouble.
Dediğim gibi arkadaşlar, uzunca bir süredir oynamadığım Mafia 3 oyununu dışarıdan çekimle Series X'imle oynadım. Ve şöyle bir ilk bakış yaptık.
Sorry I'm
Late. Got caught up crossing the bridge.
Bundan sonrasını devam etmeyeceğim arkadaşlar.
Don't worry about it.
Excuse me, sir. I'm looking for my stepbrother, Lincoln Clay. You seen him? He used to get ticked off if you were even a minute late.
Hadi oğlum, geçemiyoruz mu bunu?
Kiss my ass.
There he is.
Eski dostlar birbirine sarılıyor.
How was the trip?
Being as how this is the first time in 4 years and somebody telling me where to go, what to do, or how to do it, it was fucking great.
Özlemişindir hiç diyor. Fucking great. Abi çok iyi be, evet.
What's new with the old man?
Man, don't even get me started on Pops. He used to pull his head out his ass.
Same as ever then.
Brother, you have no fucking idea.
Damn, Ellis.
Araba da çok güzelmiş ya, değil mi?
She's looking good.
<laughs>
Just like I left her.
Man, even I know not to fuck around with your car.
Efsane lan. Hakikaten güzelmiş lan bu araba.
All right, come on.
Come on baby, come on baby.
I'm ready to go home.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu tarz içerikleri sevenler 123 YouTube kanalıma abone olabilir. Bu ne oğlum ya? Şey seç diyor, dur. Şuraya gideceğiz. Tabii şimdi gitmeyeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Güzel. Burada noktalıyorum arkadaşlar. Bu tarz içerikleri sevenler 123 YouTube kanalıma abone olabilir. Başka yayınlarda, videolarımda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Mafya oyunlarıyla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şöyle veda ediyorum sizlere.